Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel birlikte arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son End'deydik, hatırlarsınız End'deydik. End'de şey yapıyorduk, bir şey yapıyorduk. Eşyalarımızı yapmıştık. Yani bir önceki videoda benim tahmin ettiğim gibi yüklenemedi ama neyse arkadaşlar. Şimdi en son ne yapmıştık hatırlayalım arkadaşlar. Evet. Şu alanımızı yapmıştık End'de. Bugün ise arkadaşlar End'de bir tane ev yapacağım. Yani bu alan yetmiyor End'de arkadaşlar. Bu alan yetmiyor. Ben de dedim ki o zaman ben kendime bir tane ev yapayım dedim. Bu bölümde arkadaşlar kendime bir tane ev yapacağım. Neyse şuradan şöyle bir atlayalım. Hı. İçerisine girelim bir. Bu arada burada yere almış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yanlış olmadı bugün burada ev yapacağız o yüzden. Bir saniye arkadaşlar uyudum lan. Bir saniye oğlum geç lan buraya. Geç lan. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sorun oldu. Evet arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki ender yaptığımıza göre artık evimizi yapmaya başlayalım. Yapacağız. Şimdi ev yapmaya başlıyoruz. Şimdi geçiyorum. Arkadaşlar ben şimdi evi bitireceğim. Bu saattir. Evet arkadaşlar yaptım. Evet görmüş olduğunuz gibi. Yani ev dıştan böyle gözüküyor. Altı da böyle egzozların kalabileceği bir tane.
Bartu neredesin? Gel benim sırtımı çiğne Bartu. Hadi canım.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şöyle üst katımıza çıkalım. Bu arada Ender Ejderhası'nın kafasını koydum buraya. Evin işte.
Ay Bartu benim.
Dıştan görünüşümde böyle oldu işte. Ben koydum. Buraya da sandık koydum. Çok eşya koymuşum arkadaşlar. Adam gerçekten çok eşya koymuşum. Ben bu arada fıçı da koydum. Gerçekten çok eşya koyacak şey koydum. Yani fıçı bir de koydum içeri. Ama ne yapalım arkadaşlar yani. Yapacağımız şeyler böyleymiş. Arkadaşlar buraya dediğim gibi egzolat yeri yaptım. Böyle şöyle bu arada tutacak da koydum evi falan. Yani çok, çok güzel bence. Ev güzel oldu bence yani. Aman gözüküyor be.
Ha. Ne diyor? Vallahi kız. Gidelim kız. Evet.
Bu arada bu keçiler nasıl çıkmış ya dışarı? Arkadaşlar keçiler. Ben o kadar bu keçileri içeri sokmuştum.
Bana uyar yavrum.
Ama nasıl dışarı çıkmış Allah Allah. Dışarı çıkmış arkadaşlar, çok garip.
Evim tertemiz, oh mis kalırız.
Çok da garip ha. Allah Allah. Çok garip. Hala şeyler de geliyor ama.
Yatak da müsait.
Vallahi kapıyı da açıyoruz var ya, püfür püfür. Ben sana diyeyim.
Meliha'nın anahtarı gider şimdi senin.
Kahvaltımızı da yaparız çok güzel.
Şöyle güzel.
Gördün mü lezzeti?
Da buranın içi de böyle dekore etmiştim. Önceki videolarda falan buranın içini göstermiştim size.
Bayağı almadım, hep evdekiler.
Bayağı 1.17 gelen şey buraya koydum. Gerçi 1.17 de daha fazla şey gelecekti ama hepsini 1.18 sürümünü ertelediler. Ama bence de gelen ya bayağı şey var. O yerine gelen bayağı şey de var yani bence. Ben öyle düşünüyorum. O zaman arkadaşlar videonun da sonuna gelelim. Videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.